Scooteral'dan selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Merakla beklenen Mini Aminia Mini Special Long Body modeliyle karşınızdayız. Tam açılımı Dualtron Aminia Long Body olarak geçiyor. Ama Aminia Mini Special Long Body olarak telaffuz da edilebiliyor. Çünkü aynı serinin devamı niteliğindeki bir ürün. Videonun devamında teknik özellikleri ile ilgili genel bilgilendirme yapacağız. Başlıyoruz. Kutuyu ilk açtığımızda arkadaşlar Product Manual dediğimiz ürün tanıtım kitapçığı geliyor. Şuraya şöyle bırakalım. Bir adet şarj aletini elektriğe bağlayabilen bir elektrik kablosu. elli sekiz volt iki amperlik bir şarj aleti. Bunlar Dualtron'un orijinal ürünleridir. Kendi patentli ürünleri. Direksiyon için silikon tutamaçlar. Hepsini buraya bırakıyorum. En azından kamera açısından net bir şekilde görünsün diye. Bunlar iki tane kelebekten nereye takılacağını göstereceğiz. Gidonu gövdeye sabitleyen sabitleme aparatı ve vidaları. Bunlar da tekerleklerin somunlar, yani bijonları dediğimiz kısımları kapatan elastik yapıdaki kauçuk koruyucu malzeme. Direksiyon Aminia modelinde, yani bu seride özellikle Mini, Mini Special Long Body ve Aminia modellerinde direksiyon harici olarak bu şekilde geliyor. Diğer modellerde direksiyon cihazla birlikte bütünleşik geliyor ama bu modelde harici geliyor. Şöyle aşağıya bırakalım. Köpüklerimizi alıyoruz. Tabii cihazın korunması için köpüklerimizin içerisinde mesleki deformasyon diyelim, unutmadan şöyle bir Dualtron, yani Mini Motors firmasının böyle güzel bir hediyesi var. İsviçre çakısına benzeyen scooter kullanıcılarının her an çantasında taşıması gereken çok güzel bir toolkit veriyorlar. İçerisinde alyan takımı, işte yıldızlı anahtarı vesaire gibi bir takım şeyler var. İsviçre çakısına benzeyen ekipmanlar var. Bunları gevşeyen noktalarda, scooter'ınızın gevşeyen noktalarına sıkmak için kullanıyorsunuz. Bunu da bıraktıktan sonra ya Allah bismillah diyoruz ve cihazımızı kutudan çıkartıyoruz. Arkadaşlar bir firmanın kalitesini, cihaz kalitesi vesaire değil, sunuma verdiği önemden görebilirsiniz. Bak içerisine bakın. İçerisindeki köpükler, harici çıkardığımız köpükler, yan ekipmanlarının muhafazasına kadar gerçekten dört dörtlük kalitede bir ürün hazırlamışlar. Bu durum firmanın, açık söyleyeyim, yani kalitesini net bir şekilde ortaya koyuyor. Şimdi scooter'ımızı açacağız ama açmadan sehpamızı bir değiştirelim. Bu sehpanın üzerinde bu işlemi yapamayız. Şöyle kenara alıyorum sehpamızı. Evet arkadaşlar, cihazımızı yavaşça kaldırıp sehpamızın üzerine koyuyoruz. Bunu da gönderiyoruz, gidiyor. Kısaca şöyle bahsedeyim. Gidon bölgesine direksiyon demonte şekilde geliyor. Zaten video açılışında söylemiştik. Ekranlar, fren kolu vesaire, ekran fren kolları komple demonte şekilde geliyor bu cihazda. Evet, burada bir tane kilit mekanizması var arkadaşlar. Buradaki açılış mandalını kilitliyor güvenlik açısından. Hani tekrar açılmasını engellemek için. Buna ikinci güvenlik mekanizması diyoruz. Yavaşça çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz. Burada bir boşluk oluşturuyorsunuz. Sonra mandala basıp cihazı yavaşça kaldırıyorsunuz.
Hafiften gidonu ileriye doğru ittirdiğinizde bakın tık diye oturur zaten mandal. Sonra güvenlik, ikinci güvenlik mekanizmasını indiriyorsunuz. Hafiften mandalı bastığınız zaman güvenlik e, kilidi devreye girer. Ve hiçbir şekilde bu buradan çıkmaz. Kuruluma devam ediyoruz. Direksiyonumuzu önce şu şekilde e, kenarlarını, kollarını kırdıktan sonra sol tarafa sinyal, korna ve ışık tuşunu bağlıyoruz. Ardından fren kolunu bağlıyoruz. Bunlar hafiften gevşek kalabilir, sorun yok. İkinci olarak ekranla bütünleşik olan gaz kolunu ve yine fren kolunu bağlıyoruz. Ve şu şekilde yerine oturtuyoruz. Bunun zaten yatağı var. Tık diye kendi yatağına oturuyor. Hani sağa sola kaydırma, yanlış takma gibi bir şansınız yok. Takamazsınız yani. O yatağa oturunca tekrar yerine oturmuş olur. Bakın zaten kanalı bunun direksiyona göre ayarlıdır. Yanlış takma şansınız yok. Daha sonra bu beşlik bir alyanla vidaları, dört tane vida zaten, rahatça, hızlıca sıkabiliyorsunuz. Hafiften ben gevşek bırakıyorum hepsini, iyice sıkmıyorum. Çünkü en son direksiyon ayarladıktan sonra, yani şu ayarı yaptıktan sonra öne doğru eğebilirsiniz, arkaya doğru götürebilirsiniz. Kendinizden hani sürüş esnasında düşünün, uzaklaştırıp yakınlaştırabilirsiniz. Direksiyon vasıtasıyla öne arkaya bu şekilde ayarlayarak şu direksiyon boyu kadar yükselme alçalma yapabilirsiniz. Dolayısıyla öne doğru eğdiğinizde bakın daha kısa bir direksiyona sahip olursunuz. Kaldırdığınızda daha yüksek bir direksiyona sahip olursunuz. Ben şimdi bu şekilde bildiğimiz gibi kurulumu yapacağım. Sıkarken çapraz çapraz sıkıyorsunuz. Sıktığınız tarafın tam çaprazındaki diğer tarafı sıkıyorsunuz ki düzgün bir şekilde sıkılabilsin. Dördünü de sıktıktan sonra arkadaşlar hafiften buradaki frenleri de sıkıyorum. Frenleri ayarlamak için sürüş esnasında, yani sürerken bu şekilde yukarıda değil, direksiyonu tuttuğunuz açıda, yani şu üzerine çıkacağım. Bilmiyorum kamerada görünüyor muyum ama bileğiniz şu şekilde düz olmalı. Düz olmalı ki eğer böyle sürerseniz burada bir e, ağrı yapar. Yani belli bir kullanımdan sonra burası ağrır ve rahatsız eder. O yüzden sürüş esnasında açı bu olmalı. Sürüşünüze göre fren kollarını ayarlayabilirsiniz. Gaz kolunu da ona göre ayarlıyorsunuz. Ben şimdi hızlıca şöyle kısaca bir gaz kollarını, fren kollarını basitçe ayarlayacağım. Siz kendinize göre tabii ayarlayabilirsiniz. Sinyal kolunda, yani sinyal kolu tuş kombinasyonunda sıktıktan sonra şu iki tane kelebeğimizi ne yapacağımızı göstereceğim demiştim. Bu iki kelebek direksiyonun kırılmasını sağlayan mekanizmanı, mekanizmayı tutan kelebekler bunlar. Şu şekilde kırabiliyoruz. Tekrar açtığımızda şu aradaki parçayı sıkması gerekiyor bir şeyin ki e, o hani sürüş esnasında kendi kendine açılıp bir kazaya sebebiyet vermesin.
Dolayısıyla şu şekilde açıyorsunuz, bakın. Şu şekilde açtıktan sonra deliklerden geçiriyorsunuz ve sıkıyorsunuz. Çok basit bir şekilde kurulumu yapılıyor. Sonra hafiften, hani sizi çok zorlamayacak, çok da yumuşak olmayacak şekilde sıktıktan sonra kelebeği kapatacaksınız içe doğru. Kelebek ağzı dışarıya doğru bakacak. Sıkacaksınız, sıkacaksınız. Burası sertleştikten sonra elinizle denersiniz. Hafiften sizi yormayacak şekilde kapatmanız yeterli oluyor. Daha sonrasında arkadaşlar bu elciklerimizi aynı şekilde geçiriyoruz. Bunları geçirirken içerisine hafiften bir su ya da kolonya damlatmanız faydalı olacaktır. Bu arada bir sürprizimiz var. Bir misafirimiz İzmir'den, sizin de yakından tanıdığınız.
Selamun aleyküm. Patronum ne yapıyor?
Aleykümselam Mehmet Akif. Hoş geldin.
Şey, İzmir'den geldik <laughs> İstanbul'a. Biraz yağmur vardı yollarda ama e, yavaş yavaş geldik bakalım. Biraz yol yorgunluğumuz var.
Nasıl trafik?
Abi İstanbul'un trafiği zaten standart. E, aynen İzmir'de trafik var diyorlar ama hiç alakası yok İstanbul'la.
Sen İzmir'den alıştın tabii rahat.
İşte buraya kadar dört saatte beş saatte geldiysek bir buçuk saatte İstanbul'un içinden buraya mağazaya gelemiyoruz.
İstanbul'a giremedim. Aminia Long Body modeli uzun zamandır merakla bekleniyordu. Biz de açılışını çekelim dedik. Çok merak ediyordu kullanıcılar. Mini Special'ın bir kullanıcı portföyü var biliyorsun böyle.
Evet evet.
Sürekli yenisi çıktı mı? Biz de dedik bir açılış çekelim. Minimal değişiklikler, onları anlatıyoruz.
Süper.
Sen yoldan geldin, bir dinlen.
Ben, ben dinleneyim abi, sen devam et. Ben seni bölmeyeyim.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet, böyle küçük bir sürprizden sonra arkadaşlar açılış videomuza devam edelim. İki tane dediğimiz gibi kauçuk direksiyondaki el barı tutuşunu sağlayan şuradaki tutucularımız. Buraya su dökmeniz bunun geçişini kolaylaştıracaktır. Ben şimdi uğraşmayacağım. Geçişi biraz zor çünkü. Montajını yaptık. Buraya özellikle şunu söyleyeyim. Yağ sıkanlar oluyor. Sabun dökenler oluyor. Bunları yaparsanız yağ zaten kurumaz. Kurumadığı için burası sürekli oynar sürüş esnasında. Kendinize göre ayarlayamazsınız. Şu çıkıntıların tabii ki bir amacı var. Yani bunlar süs olsun diye yapılmış çıkıntılar değil. Sürüş esnasında avucunuzun şu kısmını doldurup direksiyonu daha rahat kavramanızı sağlayan çıkıntılar bunlar. O yüzden bunları sürüş esnasında kendinize göre konumlandırmanız gerekiyor. Dediğim gibi içine yağ ya da sabun dökerseniz bunlar sabit kalmaz ve sürekli oynar, sizi rahatsız eder. Bilgisini de verdikten hemen sonra şuradaki far bağlantımıza geçiyoruz. Bunların hepsini bu arada içerisinde gelen İsviçre çakısı toolkit'le yapabilirsiniz. Biz biraz da tabii profesyonel ekipmanlar kullandığımız için işimiz gereği onlarla yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kısaca ürünümüzün bir açılış videosunu, kutu açılışını çekmek istedik. Bir de kendisini açalım. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor.
Bir takım minimal değişiklikler var tabii ki. Onlarla ilgili hızlıca bir bilgilendirme yapayım. Sizi çok sıkmadan artık videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Öncelikle sağ sol sinyaller ilave edilmiş. Mini Special'dan farklı olarak Long Body modeline bakın sağ ve sol sinyaller gelmiş. Diğer Dualtron modellerinde olduğu gibi sağ ve sol aynı anda açarsanız dörtler yanıyor tabii ki. Frene bastığınız zaman da aynı şekilde bir dörtlü yanıyor. Buraya ilave bir stop lambası koymuşlar. Çok şık ve güzel olmuş. Daha önceki Mini Special modellerinde bu yoktu. Biliyorsunuz. Kullanıcılar hatırlayacaktır. Artı tabii katlama mekanizmasını daha da güçlendirmişler. Daha önceki versiyonlarda bir gevşeme vesaire oluyordu. Şimdiki daha güçlü bir yapıda. Bir de şarj noktasını, şarj portunu sol tarafa almışlar. Daha öncekinin konumu aşağıdaydı. Sıçra, su sıçramalarına karşı vesaire daha dayanıksızdı. Tabii ön far aynı şekilde e, iyileştirilmiş. Gidona bir de böyle bir küçük bir reflektör, şöyle çevireyim. Reflektör eklemişler. Bence gayet şık olmuş. Diğer özellikler, teknik özellikleri Dualtron Mini Special modeliyle aynı. iki bin dokuz yüz watt. Ürünün teknik özellikleriyle ilgili daha detaylı bir video çekeceğiz. Bu kutu açılışıydı. Genel böyle bir kısa bir teknik özellikleriyle ilgili bilgilendirme yapmak istedim. Bugün scooter dünyasının amiral gemisi markalarından biri olan, scooter dünyasının amiral gemisi olan Dualtron markasının Mini Special Long Body serisinin en son versiyonu olan Aminia modelinin kutu açılışı ve teknik detaylarıyla karşınızdayım. Videoyu takip etmeyi unutmayın. Videonun devamı için YouTube kanalımızı mutlaka ziyaret edin. Görüşmek üzere.